Funda Arar ile muhteşem gece. Funda Arar bu sefer İstanbul'un Hyde Parkı'nda. Funda Arar şarkılarını binlerce kişiyle söyledi. Funda Arar bu sefer İstanbul'un Hyde Parkı olarak bilinen Kent Orman YBY Etkinlik Alanı'nda hayranlarıyla buluştu. Al Sevgilim ve Virane Gönlüm şarkılarıyla sezona damga vuran Funda Arar'ın konserine yaklaşık 7500 kişi katıldı. Songül Sarpbaş imzalı beyaz elbisesiyle sahne alan Arar, giydiği iki kıyafet ile ve güzelliğiyle de göz kamaştırdı. Sürpriz konuk. Kendisini dinlemeye gelen misafirleriyle şarkılarını 2,5 saat boyunca hep bir ağızdan seslendiren Arar'ı izlemeye gelenler arasında yakın arkadaşı Kubat da vardı. Kubat arkadaşını izlerken tüm şarkılarına eşlik etti. Daha sonra sahneye çıkarak birlikte söylediler. Özellikle birlikte söyledikleri Erik Dalı türküsünde Kent Orman adeta ayağa kalktı. Funda Arar'ın performansını çok beğendiğini belirten Kubat, Arar için pop söylüyor, Türk sanat müziği söylüyor, arabesk söylüyor, hep birlikte dinledik. Türkülerimizi çok güzel yorumluyor, yok böyle bir sanatçı diyerek kendisini bir kez daha kutladı. Funda Arar kendisini izlemeye gelenleri müziğe doyurdu. Alışılmışın dışında konser izleme olanaklarına sahip YBY etkinlik alanına izleyiciler kendi sandalyeleri, köpekleri ve içecekleriyle gelip, çimlerin üzerinde eğlencenin tadını doyasıya çıkardılar.